Herkese selamlar, ben Yunus. Bugün sizinle bayağı değişik bir video ile karşınızdayım. Minecraft'ta bütün canlıları bitki gibi ekebiliyoruz. Yani bu ne demek? Etraftan gördüğüm minik inekleri bile ekebilirim ve bunları büyütebilirim demek. <laughs> Abi bu nasıl mümkün olabiliyor? Bu videoyu hepinizden iki yüz elli like ve üstü bekliyorum. Fazla uzatmıyorum, videoya geçiyorum. bir, iki, üç, yapış. <laughs> Ne yapıyor bu salak diye bakıyor. <laughs> Tamam. Tamamdır. Hiç beklemiyoruz. Direkt şunları kırıyoruz. Aha bakın anim, anim konuşamadım. Animal Pollen diye bir şey geldi. Şimdi bu Animal Pollen nedir hemen onu söyleyeceğim. Bununla bunları çoğaltabiliyoruz. Bak şimdi. Hop. İşte bu. <laughs> Köylü tohumu çıktı. Topla abi topla. Hepsini yapacağım. Hepsini ekeceğim. Aa kedi de var. Kedi çoğaltabilir miyim acaba? Çoğaltırım herhalde ya. Dur bir denemek lazım. Bunlardan bol bol lazım. Bol bol animal pollen lazım. Sizin evlerinizde var mı acaba animal pollen? Var mıdır? Yoktur. Selamünaleyküm. Sen bir şey satıyor musun? Satmıyorsun. Bas git şuradan. Hızlı bir şekilde bulmamız lazım. Bayağı bir şey ekmek istiyorum. Tavuk mavuk ekmek istiyorum. Tavuk. Tavuk. Hızlı. Hızlı yardır. Şu an ekran öyle bir sarsılıyor ki millet ne oluyor lan falan diyordur büyük ihtimalle. Gel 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 gel. Bak şimdi bak bak bak. Hop. Çık.
İşte gidiyorum.
Aa öldü. Öldü la. Hiç beklemiyordum. O kadar mı hasar veriyormuş bu? Hayda, bu baya kötü oldu. Şey yapalım şimdi, bunların bir evlerine çökelim. Çapa falan yapmam lazım. Yeni malzemeler bulmamız lazım. Bayağı bir gerekecek çünkü bunlar. Topla topla bayağı bir şey. E, demir golemi çoğaltabilir miyim bilmiyorum. Onu sona doğru yapacağım. Risk atmak istemiyorum çünkü. Hatta bir risk atmamak için şuradan bir yatakta spawn point çekeyim kendime de. Karambole gitmeyelim. İşte bu evlere giren çıkan olmuş ya abi. Burada ne var? Patates var. Yemek idare eder. Yeriz yani. Yerim. Burada ne var? Ya çekil sen de. Hop hadi. Abi istediğim gibi şeyler çıkmadı ama ya. Şuradan biraz daha yok abi. Bu köylülerden polen çıkmayacak. Biz hani kendi başımızayız. Kendi başımızayız. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Hızlı hızlı kendi başımıza toplayacağız polenlerimizi. Animal pollen, animal pollen, animal pollen. Aa animal pollen. Hop aldım. Şimdi neyi çoğaltabiliriz? Bir dakika. Neyi çoğaltabiliriz? Neyi çoğaltabiliriz? İnek minek var mı ya? İnek falan çoğaltalım burada direkt. Bayağı eğlenceli bir şey bu ya. Ciddiyim, aşırı eğlenceli. Aa eşek. Gel buraya. Gel buraya. Yavrundan alacağım. Hop. İzin vermiyor. Niye? Eşek çoğaltamıyor muyum? Aa eşek çoğaltamıyorum. Ben ne anladım eşek çoğaltamıyorsam? Ben eşek çoğaltmak istiyordum. İnek falan var mı? Bak bak köylümüz var. Tavuğumuz var. Bir tane daha farklı bir şey lazım. Bir tane daha farklı bir şey lazım. Aha inek buldum. Gel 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 gel. Bak şimdi bak. Hop çak. Cow seed'imiz hazır. Hemen köye geri dön. Hemen köye geri dön. Orada yolda da topla belki çıkar. Hop bir tane daha animal pollen çıktı. Süper. Hop bir tane daha çıktı. Bereketli ya. Buralar bereketli. Vallahi bereketli buralar. Tamam, iki tane animal pollenle geri döndüm. Vallahi süperim ha. Şimdi bak bunu nereye yapacağız biliyor musunuz? Önce şuradan böyle bir standart malzemelerimizi. Hayır. Malzemem gitti. Heh tamam. Şunları yapalım. Crafting table'da bunları bir craftlayalım. Şuradan bir kendimize bir çapa yapmak istiyorum. Biraz da taş malzemeler yapmak istiyorum. Şimdi taş topla şuradan hemen. Bunları ekmeden önce güzel bir malzememiz olsun. İşe yarar malzemelerimiz olsun. Bayağı bir güzel olacak çünkü. Şuradan bir tane böyle kendime bir çapa yapacağım. Bak şimdi. Bak şimdi. Şuradan kend... Ben bir de bir şey diyeceğim. Tahta çapa yapmışım. Taş çapa da yapmışım. Geç. Şimdi bak buradan güzel böyle bir arazi çekiyoruz. Şöyle bak bak güzel güzel. Şurada dursun. Şurada dursun. Sen şuradan aka dur. Ak bakayım sen buradan. Mükemmel. Şimdi hop cow seed. Aa ekemedim. Bir dakika. Şöyle yapalım. Koy toprağa. Hop bakın şu anda burada inek var. Orada inek olsun. Burada köylü olsun. Burada da tavuk olsun. Bak şimdi bunların hepsi çoğalacak birazdan. Biz de o arada çanımızı şöyle koyalım. Hop koyayım. Abi ne biçim Koy şuraya. Heh, tamamdır. Şimdi yeni hayvan aramamız lazım. Yeni hayvanlar aramamız lazım. İki tane polenim var. Şuradan şöyle kullanacağım. Koyun moyun. Aa domuz. Vallahi domuz. Vallahi domuz. Aa koyun da var orada. Süper. Hop seni aldım. Görüşürüz. Pixit. Mükemmel. Bak burada da koyun var. Burada da koyun var. Gel bakayım. Gel gel gel. Hop sen yemek yedin daha yeni, seni alırım. Hemen köye geri dönelim. Hemen malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Orada gene polen topla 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 topla. Şimdi canım benim, ben senin evinden birkaç tanecik taş alacağım. Kızmazsın umarım. Şöyle ufaktan ufaktan bir toplayayım. Teşekkür ederim. Hemen şuradan bir adet kazmamızı yapalım. Bir tane de kürek çakarsak mükemmel olur. Vallahi mükemmel oldu. Hadi bakalım. Şimdi şuradan iki tane ekeceğim. Bir buraya... Aa büyümeye başlamış. Şuna bak. Büyümeye başlamış. Çok iyi. Domuzu ekelim. Ee, burası köylü olsun ya. Burası köylü olsun. Burası şey olsun. Koyun falan olsun. Heh tamamdır. Şimdi ben bir tane daha polen alacağım. Onunla da demir golemi almaya çalışacağım. Demir golem alınabiliyor mu bilmiyorum. Bir demir golem almak istiyorum ya. Bir deneyeceğim onu. Demir golem eksek süper olmaz mı ya? Ya bir tanecik polen istiyorum. Fazla görmeyin bana şunu ya. Ya zor bir şey değil abi. Bir tanecik, bir tanecik, bir tanecik polen. Hadi be gülüm. Heh vallahi çıktı. Vallahi çıktı. Nerede o demir golem? Aha da şurada. Lan çekilin, onlar benim tohumlarım. Çekil. Bunlar benim. Ellerini döverim. Bak şurada demir golem var. Gel bakalım. Gel bakalım. Hop. Ne? Demir golem işe yaramıyor musun sen? Abi yapma ya. Hayallerim yıkıldı. Yemin ediyorum hayallerim yıkıldı ya. Ben de intikamımı köylüden alırım. Var mı bebeğiniz sizin? Var mı sizin bebeğiniz? Bebeğinizi polen yapacağım. Ah vallahi burada. Hop. Bebek değil, farkındayım. Farkındayım. Bebek değil. Ve şuraya hop bir tane daha köylü ektim. Süper. Bak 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 büyüyor, bak hala büyüyor. Bunlara ışık gerekir mi acaba ya? Bir ışık falan kaynağı bulmamız lazım. Biraz kömür toplamak lazım ya. Ya da en kolayı çalmak. Çalalım şunları. Çök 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 çök. Gel buraya.
Çok Esma, çok.
Yatağı niye çaldım diye sormayın. O bana kalsın. Vallahi hop yatağa koyarım. Spawn point'imi çekerim. Işık. Bunlar ışık. Aa zaten ışık varmış lan burada. Ben onu görmedim. <laughs> Ben onu görmedim. Şimdi gece aksiyona çıkacağız. Gece kemik tozu toplamam lazım. Bunları kemik tozuyla büyütmek istiyorum. Buradan biraz taş daha toplayabilirsem mükemmel olur. Gel bakalım. Seni şöyle bir kılıç yapalım. Hatta gelin demir golem keselim önce. Heh. Vallahi burada demir golem varmış. Şuradan bir, iki dersem, üç dersem. Hop hop. Sen bir şey yapabiliyor musun bana oradan? Abi ben aşağı inersem bu beni öldürür hemen söyleyeyim. Heh, gelemiyor. Gelemiyor. Gelemiyorsun değil mi sen? Vallahi gelemiyor. Süper. Gel bakayım.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Ne oluyor oğlum? Ha! Beklemiyordum. Vallahi beklemiyordum. Adam taktik kastı ya. Dur kır şunu. Heh, hadi gel şimdi. Hadi gel. Hadi gelsene. Hadi vur. Bir daha vursana bana. Az daha vuruyordu ya. Aklım gitti. Öl. Öl. Ha vallahi öldü. Aa zombiler bastı. Hop. Bu köy benim lan. Oğlum bu köy benim. Uzak. Ay ağzımı burnumu kırıyorlar. Dur. Lan o benim yatağım. Uyanık. Çık oradan. O benim yatağım. O benim. Lan yürü git. O benim yatağım. Heh, tamam tamam. Hop. Aa çubukla vuruyormuşum lan. Hop. Öldüreceğim sizi. Öldüreceğim sizi. Tamamdır. İskelet lazım. Bana iskelet lazım. Aa, kalkan yapabilirim. Bir dakika. Bir dakika, bir kalkan çakarım ben kendime. Kalkan çakalım kendimize değil mi? Lan balta yapmamışım ya. Tam bir sığırım ya. Bak gene yatmış yatağıma. Kalksana.
Ora benim dedim sana değil mi? Gel buraya. Ora benim. Yat, gel. Kaçma ya, gelsene mi? Bak eve saklandı. Gel buraya. Gel buraya. Salak. Benim diyorum, hala takılıyor orada ya. Bir tane demir kılıç çak şuna. Tamamdır. Var mı beni öldüren? Var mı bir yeri yiyen? Biraz kemik tozu kasarım ben şimdi buradan. Gel bakalım. Aa vallahi orada iskelet gördüm. Aa yumurta. Ah gel bakalım. Gel bakalım. Hop. Allah arkadan bir şey vurdu. Hayır. Ya abi niye böyle kaos ortam oluştu burada ya? Creeper patlayacaksan patla sen de, uzatma. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. O ne öyle? Uzatma. İşte iki tokatlık canım var. Gel buraya. Oh vallahi kemik tozuna çöktüm. Hayır. Köyümün içine ediyorlar. Uzak durun köyümden. Allah öleceğim. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Arkamdan da çaktı biri. Kim çaktı? Bebek geliyor. Bas git. Oğlum ilk akşam böyle bir şey olmaması lazımdı. Daha ilk akşamdayız ya. Hadi gelsenize buraya da yiyorsa. Aha orada biri zombi yiyor. Aha demir golem spawn oldu. Koçum benim. Hızır gibi yetişti yemin ediyorum. Vur ona vur ona. Çak. Koçum benim. Eyvallah. Alırım. Hop o da bende. Beraber savunacağız bu köyü. Yavaş lan bana vuracaksın. <laughs> Zıplatıyor her birini koçum. Sen var ya yiğidin harman olduğu yerden gelmişsin. Gel buraya yatak artık. Ya bak gene ya. Kendimi öldüreceğim. Benim yatağım o benim. Yatayım yatağa. Büyütelim sizleri. Hop hop. Büyümüyor mu lan? Aa büyümüyor. Niye büyümüyor? Niye büyümüyor bunlar? Ben akşam boşuna mı savaştım? Akşam canımı boşuna mı ortaya koydum ben? Bari ne yapalım? Yemek yapalım kendimize ya. Öleceğiz yoksa. İçimizden geçtiler akşam yemin ediyorum. Gel buraya. Uuu büyüyor hepsi. Hepsi büyüyor. Koçum benim. Şimdi bak buna nasıl çıkartacağım bundan? Ee, vurmam mı lazım? Hop. <laughs> Tavuk. Bücürüm benim. Sen de çık. Oo süper. Sen de çık. Ana çok çirkinmiş lan bu.
Beni yerden yere vurup durmayın.
Çirkinmiş harbiden ya. Sen de en yavaş sen büyüdün. Bir büyüyemedim be. Şimdi bir dakika, başka ne seedleri varmış onları bir görmek istiyorum ben ya. Kurt var. Kaplumbağa var. Tropikal balık var. Squid var. Salmon var. Papağanın bile var. Arı mı? <laughs> Aa çok iyi. Sıkıyorsa bul o arıyı. Aha koyun büyümüş. Gel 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 gel. Hop. Koçum benim. Minik. Ama gidiyor. Ya oğlum ben büyüttüm sizi. Siz benden niye kaçıyorsunuz ya? Niye kimse beni sevmiyor?
Beni neden sevmedin?
Vallahi orada da en küçüğümüz büyümüş ha. Hele şükür. Bir büyüyemedin. İlk sene ektim. En sonunda sen büyüdün be. Koçum benim. Oha gözümün önünde büyüdü. Anam bir de meslek sahibi mi oldun sen? Ulan elimde büyüdün. Az önce de meslek sahibi oldun ya benim gözümün önünde. Ben artık ölsem de gam yemem canım benim. Gel. Gel al sana meslek. Topla bunu. Topla. Aferin. Eyvallah canım benim. Hop bu kadar. Tamam o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.